diye bir tanımlama yapıyor kafasında. Ondan sonra da Alevilik Sünniliğe benzemediği için bunun İslam'la ilgisi olmadığını söylüyor arkadaşlar. Elbette benzemeyecektir Sünniliğe Alevilik. Benzeseydi zaten Alevilik olmazdı. Bu nedenle <clears throat>
Benzememesi İslam dışı olması anlamına gelmez demek istiyorsunuz.
hayır efendim, şimdi bakınız, tarih boyunca yazılmış, hatta Sünni Alevilere karşı çıkan şeylerin, Sünni hocaların veya alimlerin yazdığı Milel Nihal kitaplarında da Alevilik Şia adı altında, bizim Alevilik ise Gulat-ı Şia adı altında anlatılmıştır.
Evet.
Bunlar tarihi gerçeklerdir. İki, son olarak
Çünkü Kazım Bey'in sözünü gasp ediyoruz.
hayır şunu söylüyorum.
Ahmet Hakan Bey, bir şeyi yanlış yapıyoruz.
Yani burada şimdi yeniden arkadaşların İslam dışı tezini getirmeleri bence en önce Alevilere bunlar kafirdir, bunlar Müslüman değildir diye fetva veren Osmanlı Şeyhülislamlarının yaptığı zulme dolaylı yoldan katkı vermeleri olur ki o niyetli olduklarına inanmıyorum. İyi niyetlidir bu arkadaşlar ama Şeyhülislam Ebu Suud Efendi de Aleviler Müslüman değildir, bu yüzden katledilmeleri gerekir diye fetva verdi. Bunlar, bu yaklaşımlar, Aleviliği İslam'ın dışında görmeye çalışan bu yaklaşımlar Alevi toplumunu parçalayan, onun geleneksel Aleviliğini ortadan kaldıran, bu nedenle de asimilasyona hizmet eden yaklaşımlardır, tehlikelidir.
Peki. Çok teşekkür ederim.
Muhatap da alınamaz. Yani şöyle söyleyeyim.
Devlet de mi muhatap almalı?
Devlet muhatap alamaz. Çünkü Alevi kimliğini, geleneksel Alevi kimliğini muhatap alıyor. Geleneksel Alevilik bunu tanımlamış. Muhammed Ali yolu diyor buyruk kitabı. Şimdi devlet de Anadolu'daki ve İstanbul'un varoşlarındaki dedeleriyle, cemiyle, cemaatiyle birlikte yürüyen, gelen Alevi toplumunu muhatap alacak. Var olan Alevi toplumu budur. Kendini İslam'ın dışında gören bir Alevi toplumu yoktur.
Onları almayacak mı Kazım Beyleri?
Kazım Beyler entelektüel bir gruptur. Onlar kendilerine
Şimdi Ahmet Hakan Bey, bakın ben burada sesiz
Tabanı yok mu?
taban yoktur.
duruyorum ama bak benimle ilgili çok haksız sözler oluyor.
Taban yoktur.
Siz müdahale etmiyorsunuz ve benim sözümü aldınız, dolaştı dolaştı.
Hayır.
Herkes benim adım üzerine konuşuyor. Ben bundan rahatsızım. Böyle bir şeye izin vermeyin. Rica ediyorum sizden. İkincisi, eğer teolojiyi tartışacaksak
Ya şöyle bir dakika. Hayır bir dakika şimdi bir dakika özür.
ben tamamlıyorum, rica edeyim.
Hayır tamam devam tamamlayacaksınız.
Teolojiyi tartışacaksak oturup teolojiyi